Haydi yürü gel. İleri geç. İleri geç oğlum. Şimdi arkadaşlar biz bayağıdır e, buralara pek gelmiyorduk. Daha doğrusu ben bununla beraber tek gelmiyordum. Şimdi gördüğünüz gibi tekiz. Hani kimse yok. E, şimdi gündüzleri hava çok sıcak olduğu için otuz beş kırk kırk beş derece olduğu için genellikle akşam serinliğinde çıkarıyordum. Şimdi çıkarmadığım için, daha doğrusu hayvan enerjisi atamadığı için bakın kuyruğu dökülmüş. İşte egzamadan, işte hani yemek yiyor mesela, yatıyor. Ee, öbür türlü enerjisini atamadığı için hayvan tüy dökümüne, egzamaya falan yakalanmıştı. Şimdi işte geliyorum buraya, salıyorum, yürütüyorum gün içinde bayağı. Yürüyüşünü de yapıyor. Çünkü öbür türlü enerjisini atmadığı zaman ha, görüyorsunuz yani kuyruğu tüy dökmeye başlıyor. Tyson bak, al. Al oğlum al. Şimdi insanlar geçiyor ya, oradan onları avlıyor avlıyor. Onlar da kafasını dağıtmak için Tyson'ın. Tyson bak. Bak. Şşt. Buraya yağmur mu yağdı yoksa buraya suladılar mı hiç bilmiyorum. Yağmur yağmadı herhalde, aynen. Sulamışlar. Ve çok güzel olmuş burası. Yemyeşil. Mükemmel ya. Ha şişeyi verelim. Tyson. Tyson şu an bir tuvaletini yapma derdinde. Bitirdikten sonra zaten yine şey yapar. Oynar benimle. Şimdi ben Tyson'ı alıyorum yanıma. Videonun başında gördüğünüz gibi. Buyur abla. Benim değil. Sokak köpeği o. Yok abla benim değil. Sokak köpeği. Belediye bırakmış. Bilmiyorum abla vallahi. Benim köpeğim burada içeride. Gel. Al. Hadi. Hadi koş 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 koş.
Yani sokak köpeği yani, ben ne yapabilirim ki onu yani. Benim köpeğim burada, burada duruyor. Açık alanda. Aa bak Tyson. Hadi, hadi, hadi. İşte sıcakları çok koşturmuyorum, günahtır hayvan şimdi bayılır bayılır. Bizim arkadaşın da Alman kurdu var. Ee, köpek sıcakta herhalde çok yoruldu ya da oynattılar bayağı, ben şey olmuş, bayılmış. Tamam pitbulllarda öyle bir şey yok da. Hani çok dayanıklı onlara göre de. Yine olma, olmasın yani. Sonuçta hepsi canlı yani. Yakışıklı oğlum benim. Ya bu Tyson'ı getiriyorum. Şey oluyor. Sokak köpeği de takılıyor peşimize. Millet de o bizim sanıyor. Hani bizim değil abi. Belediye bırakmış onu. Bizim köpek ha burada belli. Ben bunu dışarı bırakır mıyım? Bizimki belli. Ha, öbür türlü sokak köpeği yani beni ilgilendirmez. Tamam yemeğini suyunu veririz. Eyvallah da. Öbür türlü hani sanki köpek bizimmiş gibi şey yapamazlar yani, konuşamazlar oraya. Neyse yine zaten teyzeye söyledim ben. Benim değil dedim. Yeşillikler güzel olmuş ama ya. Bak böyle. Şunlar. Ha bak şu bizim değil abi. Sokağın köpeği yani. Bak kulağında bakayım. Ha bak kulağında da şey var. Küpe var ha. Yeşil küpesi var. Bizim değil yani. Tyson gel. Sen buraya gel buraya. Tyson. Yürü oğlum ha. Aferin. Yürü. Ee, arkadaşlar ben zaten şimdi çıkacağım. Video biraz daha ileri gitsin. Birkaç dakika daha sonra çıkacağım. İşte böyle ya, günlük yaşamımız bu. Ama kış ayında sürekli çıkarıyorduk da yaz aylarında çok sıkıntı. Yani yaz aylarında e, özellikle şu an Temmuz ayındayız. Ağustos'a giriyoruz. Acayip sıcak. Yani sonuçta ben değil bunlar da bunalıyor. O yüzden elimizden geldiğince bunları serin yere koymaya çalışıyoruz ki şu an hava serin. En azından şu gölgelik. Heh, gitsin o ya. Bizi bekliyor da o gitsin. Çünkü ben Tyson'la beraber gezince o da geliyor peşimize. Mesela milleti aldı. Demin Tyson'ı aldım geliyorum. Şey yapıyor. Sokaktaki bir tane adamı doluyor. Adam da bağırdı tabii buna. Hani millet de bizim sanıyor. Yanlış anlıyor yani. Ben saldıracağım sana. Öyle bir şey yok yani. Sokak köpeği öyle. Benim hiç sorumluluğum altında değil o köpek. Onu ben yine söyleyeyim de. Heh bak Tyson da yattı buraya. Onu ben bir fotoğrafını alayım. Yani görüyorsunuz arkadaşlar hava sıcaklığını. Bak Tyson böyle yattı buraya. Normalde yorulmaz yani bu hayvan. Bak Tyson. Bana bak bana. Şş.
Aha bak. Şu kuyruğunun şurasını görüyor musunuz? Orası tüyü falan dökülmüştü. Hep şeyden, egzamadan mesela kaşıntı yapıyordu. Neyse şimdi geçti da yine hani ara sıra kaşınıyor mesela bakın. Ya uzun zamandır dediğim gibi gelmedim buraya ve Tyson'ı da buraya pek getirmedim. Hep genelde ben kendim dolaştırdım. Hani böyle gelip de salmadım. Ben saldıysam son e, bir ayda, bir buçuk ayda veya iki ayda bir, bir defa salmıştım. Şu anda ikinci yani. Normalde ben salıyordum, geziyordu ama böyle kapalı alanlarda, parklarda falan. Basketbol sahasında özellikle. Salıyordum, kendi geziyordu. Hani hiç kimsenin giremeyeceği, kedinin, kuşun, köpeğin giremeyeceği bir yere salıyordum. Oynuyordu zaten güvenli bir şekilde. Ondan sonra zaten çıkıp gidiyorduk. Hava çok ciddi sıcak ya. Dün Tyson'ı da götürecektim kafeye doğru da şey olmadı. Ee, dedim ki hayvanı yormayayım oraya kadar. Zaten hava sıcak. Zor nefes alıyor insanlar. <laughs> Tyson'a bak şöyle. İşte arkadaşlar böyle günümüz. Neyse ben de videoyu kapatayım. Birazdan çıkayım ben de. Hava da sıcak. Değil mi oğlum? <laughs> Dile bak dile. İşte ne kadar sıcaklamış. Böyle fotoğrafını aldım ben. Neyse biz de çıkalım. Hadi oğlum gidiyoruz. Hadi kalk. Haydi görüşürüz arkadaşlar.